Değerli dostlarım, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında yaşanan bir hadiseyi, bir anekdotu arz etmek istiyorum. Nasırlı ellere ateş değmez. Hicretin 9. yılıydı. Peygamber Efendimiz Bizans üzerine yaptığı Tebük seferinden dönmekteydi. Medineli Müslümanlar İslam ordusunu karşılamak için şehrin dışına kadar çıkmışlardı. Herkeste bir sevinç ve bayram havası vardı. Peygamberimizi ve İslam ordusunu karşılayanlar arasında büyük sahabi Muaz bin Cebel Hazretleri de bulunuyordu. Hazreti Muaz bir özründen dolayı Tebük gazasına katılamamıştı. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisini karşılamaya gelen Müslümanlarla tek tek el sıkıştı, tokalaştı, onların tebriklerini kabul etti. Bu arada Hazreti Muaz ile de el sıkışmıştı. Fakat Hazreti Muaz'ın elleri herkesinkinden farklıydı, sertleşmiş, nasırlaşmıştı. Peygamberimiz aleyhisselam, "Ya Muaz, ellerinin sertliği nedendir? Bu pütürlük ve nasırlar nasıl oldu?" diye sormaktan kendini alamadı. Hazreti Muaz elinin sertliğiyle Hazreti Peygamber'i rahatsız ettiğini zannetmişti. Özür dilercesine bu vaziyetinin sebebini açıklamaya başladı. "Ey Allah'ın Resulü," dedi, "ben çoluk çocuğumun rızkını kazanmak ve nafakasını temin etmek için uğraşıyorum. Ellerimden destere, keser, kazma, kürek, çekiç hiç düşmüyor. Bu yüzden ellerimin yumuşaklığı gitti, bu şekilde sertleşip nasırlaştı." Bu söz üzerine alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Muaz'ın alnını bir rivayette ellerini tutarak avuç içlerini öptü ve bu ellere ateş temas etmez, ahirette cehennem ateşi dokunmaz buyurdu. Bu olay helal rızık peşinde koşan, ailesinin nafakasını kazanmak için çabalayan Müslüman işçilere büyük bir müjdeyi ifade etmektedir. Bu büyük müjdeye erişmenin tek şartı Allah'ın emirlerini tutmak, farz ibadetler yapmak ve yasakladığı şeylerden de kaçmaktır. Bu takdirde yapılan dünyevi işler Allah'ın rızasına uygun olur, ibadet sevabını kazandırır. Helal rızık ve ailesinin geçimini sağlamak için çalışmanın Allah yanında ne derece makbul bir ibadet olduğuna şu hadis-i şerifte işaret eder. Günahlar içinde bazı günahlar vardır ki onları ne namaz, ne oruç, ne hac, ne de umre silip yok edebilir. Onlara yalnızca geçimini helalinden sağlamak için çekilen sıkıntılar, katlanılan zorluklar kefaret olur. Rabbim ibadetlerimizi hakiki manada yapabilmeyi, ihlas ve samimiyetle Allah'ın huzuruna durabilmeyi, helal rızık kazanmayı, rızkımızı temin ederken ibadetleri terk etmemeyi, bilgili insan olmayı, Müslümanım diyen herkesin hakiki Müslüman olmasını, cehaletten, ahlaksızlıktan, fuhşiyattan, hukuksuzluktan, iftiradan, yalandan, gıybetten, tezvirden, sui amellerden, kötü amellerden uzak bulunmayı bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize, ben Müslümanım diyen herkese Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.